Yöntemlerin çoğu dışsal uyarılarla alakalıdır arkadaşlar. Yani vücudumuza biyolojik saat olarak eğer işte beşte, altıda, dörtte kalkma alışkanlığı veremezsek dışsal uyarılarla uyanacağız. Bu da genellikle işitsel oluyor. Yani alarm kurarak ve bu gibi şeyler yaparak oluyor. Öncelikle alarm kurmaktan bahsedeceğim. Erken uyanma alışkanlığınızı ilk defa hayatınıza katmak istiyorsanız yapacağınız ilk şey alarmınızı uyanmanızdan yarım saat önceye kurmanız. Yani diyelim beşte uyanacaksanız eğer saat dört buçuğa alarm kurun. Ve ikinci alarmı da on beş dakika sonraya, üçüncü alarmı da saat tam uyanma saatinize denk gelecek şekilde kurun. Biraz yatakta zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Daha doğrusu fiziksel olarak kalkmakta zorlanabilirsiniz. Bu nedenle kendinize aralıklar vererek uyanın. Daha önceden erken kalkma alışkanlığınız varsa tam saatini kurabilirsiniz. Burada temel nokta en fazla bir erteleme yapmak. İkinci ertelemeyi yapmayacaksınız. Bir ertelemeyi yaptıktan sonra tekrar alarm çaldığında hemen uyanmanız gerekiyor. Peki nasıl uyanacaksınız? Hemen yöntemini söyleyeyim. Önce bacaklarınızı yatağınızdan sarkıtacaksınız. Sonrasında hemen vücudunuzu kaldıracaksınız ve yatakla bağlantınızı hemen kesmeniz gerekiyor. İşte bu noktada beş saniye kuralı giriyor. Alarmınız çaldı, beşe kadar sayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş ve beşte hemen kalkmanız gerekiyor yataktan. Yataktan kalktıktan sonra yapacağınız ilk şey ise yatağınızı toplamak. Bakın, yatak toplamak ilk görevi halletmek demektir. Örneğin askerler neden önce yataklarını toplarlar veya sporcular kamplarında neden önce yataklarını toplarlar? Çünkü sabah uyanır uyanmaz bir işi halletmiş olmak için. Önce o iş tamamlanacak. Fiziksel olarak gördüğün ilk şeyi tamamlamış olacaksın. Uyandın beş saniyede yatağını düzenleyeceksin. Sonrasında rutinlerine başlayacaksın. Diğer bir nokta ise telefonu uzağa koymak. Bakın, telefon odanızın uzak bir yerinde olması lazım. Şimdi ne kadar güçlü nedenleriniz olursa olsun bazen fiziksel olarak yorgunluk sizi yatağınıza tutabilir. Eski alışkanlıklarınız sizin yeni hedeflerinize gitmenize engel olabilir. Bu nedenle Telefonu uzak bir yere koyun ve alarm çaldığında yataktan zorunlu olarak kalkın. Ve kalktıktan sonra tekrar yatağa girmeyin. Oturmayın bile. Ne yapın? Hemen yatağı toplayın ve rutinlerinize başlayın. Bu bahsettiklerimiz sabah uyandığınızda yapacaklarınız. Bir de uykudan önce yapmanız gereken bazı şeyler var. Örneğin yemek. Arkadaşlar, ağır yemek yerseniz çok zor uyanırsınız. Çünkü dinlenmesi gereken vücudunuz gece çalışmaya devam eder ve hem zihniniz hem de bedeniniz yorgun olur. Sanki gece boyunca koşmuş gibi yorgun uyanırsınız. Bu nedenle akşam yediden sonra ağır yemek yememelisiniz. Hatta katı yemek yememelisiniz. Burada size beslenme tavsiyesi veremem çünkü diyetisyen değilim. Ama mutlaka bir diyetisyenden tavsiye alın. Akşamleyin ağır yemek yemekten kaçının. Daha çok sıvı şeyler veya düşük kalorili şeyler yemeye dikkat edin. İkincisi, hafif germe egzersizleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kollarınızı, bacaklarınızı, boynunuzu ufak germe egzersizleri yapabilirsiniz ve uykudan önce bu sizi rahatlatır. Daha rahat uyursunuz. Daha rahat uykuya dalarsınız. Hem stresinizi de azaltmış olursunuz. Üçüncüsü ise telefon, bilgisayar veya televizyon. Televizyon karşısında, telefon karşısında uyuyakalmayın. Bu sizin uyku düzeninizi mahveden bir şey. Uyumadan önce mutlaka yarım saat veya kırk beş dakika önceden telefonunuzu kapatmış olun. Bilgisayarınızı ya da televizyonunuzu kapatmış olun. Çünkü gözünüze sürekli uyaran geldiğinde uykuya çok daha geç dalarsınız. Çünkü zihniniz sürekli çalışmaya devam eder. Bu da sizi zor uyutur. Yani elektronik aletlerle olan ilişkinizi yatağa girmeden önce tamamlayın. Son olarak kahveden bahsedeceğim. Bazı insanlar kahve içse bile onlara etki etmiyor. Bazı insanlar on tane kahve bile içse yatağa başını koyduğu an uykuya dalabiliyor. Fakat yine de geceleyin kahve içmek çok da yararlı bir şey değil. Çünkü vücudun sürekli kafein almasını ve uyarılmasını sağlıyor. Daha da kötüsü kahve içtikçe vücut uyarılmaya devam ediyor ve uyarılma toleransı artıyor. Yani çok daha fazla kahve istiyorsunuz ve kahve içtikçe zaten vücutta susuzluk artıyor. Bu nedenle yatmadan önce bu nedenle yatmadan iki saat üç saat önce bu kahve işini bitirmenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, yöntemler bunlar. Son bölümümüze geçiyoruz. Harekete geç, uyu, uyan.